Oldu.
İyiydi iyiydi.
Lan adam yokken saydırıyordunuz.
Şimdi onları laciverte boyadık o zaman.
Hayda. Burki Play koş.
Longa girerim.
Hiç durma, hiç durma.
Longa girerim.
Direkt.
Hadi bakalım abi, arkandayız.
Yani.
Arkaya bir dönüyor, kimse yok. <laughs>
Benim mouse yok. <laughs> Siz girin.
Ee, ama bu flash biz yiyoruz ama.
Ee, kim giriyor?
Bak kaçıncı defa oldu.
Benim mouse yok.
Mid geliyor. Artık yok.
Benim mouse yok baba ya.
Oha.
Pardon.
La bana neden?
Pardon pardon pardon.
<laughs>
Lan ne vuruyorsun?
<laughs>
City mi geldi?
Adam burada burada üstüne atladım.
Adam gerçekten üstüne atlamış. Ben şaka yaptım.
Adamın üstüne atladım.
Short smoke atılır.
At.
Var.
O zaman.
Burak abi attım.
Karşıda Fuse'ti var.
İkidir beceremiyorum ya.
Ben atarım şimdi.
Beceremezsen oylama yaparız. Oyundan atılırsın.
Abo.
Kurallar katı. Oo, çok tehlikeli.
Ben attım abi.
Flash atıyorum, flash atıyorum.
Ben de attım.
Seninki yine aş aşağı düştü abi.
Hangi orospu çocuğu?
Ne oldu? Cacık oldun mu?
Ee, bomba kimde?
Ben de geliyorum.
İki.
Şuraya bir üç yüz dolar yazayım.
O zaman B gidiyor.
Longa girerdik ama neyse hadi B'ye gidelim.
Emrullah en hızlısından durmadan.
Aynen.
Deli gibi koşacaksın.
Ben, ben şuradan yatıp geliyorum şuraya iki dakika. Siz gidin.
Arkandan ben geliyorum.
Üç tane varsa söyle girmeyelim.
Gel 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 gel.
Sağ var sende.
Aşağı var. Sizden geliyor.
Öyle koşa koşa gelme.
Kapıda biri. Kapıda. Öldü. İndi mi lan aşağı? İndi indi indi. Ya. İyi beydi ha. Hadi.
Bir daha koşa koşa gelmeyeceğini kafasına vura vura öğrettim.
Nasıl, nasıl güzel Türkçeyle konuştum.
Long mu? Nereye gidiyoruz? Nereye?
Short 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 short.
Ab gönül bizi nereye götürürsün? Bak bu kim atıyorsa flaşı hep aşağı atıyor ha.
Gönül kim?
Vallahi iki defa.
Abbas atıyor.
Benim atmayacağım kesin.
Evet, bir de önümüze yedik.
Canı bir. Nerede?
B side, A side kutu arkası. Bu arkadan gelen Burki Play abi orada.
Ya adam
Temiz onlar,
O nasıl
site'daydı ya.
temiz.
yanmadı ya?
Canlar yok, canlar yok.
Nerede?
Site'daydı abi de.
Öldü öldü ikisi.
Site'dakiler öldü.
Helal be.
Tertemiz.
Adam.
Şunlar diyorsun değil mi site'dakileri?
Yes.
Burak abiyle yer değiştirdik.
Bu arada short smoke kapanmıştı, dikkat çekelim.
Benim M Benim M dört gitti ya.
Bombayı alın bombayı. Vay amına kodum bu çocuğu bastı ya. Bitten şeyden basan var. Kuzul kurt sağında.
Sağımda mı?
Aynı adam bastılar.
Amına koyduğumun evladı ya. O ne lan?
Burak abi otomatik var orada.
Artık yok.
Arka döndü arka.
Hayır otomatik var derken bende vardı.
Au canım acıdı.
Au.
A P ile öyle çıkılır mı amına koyayım?
Lan bu ne?
O ne lan? Arkanızdan gelmiş abi, arkanızda.
Tamam.
Ben de orası tertemiz diye bıçakla öldüm.
Şurada şöyle üç yüz gelsin.
Aranızda hala bomba atmayı bilmeyen <laughs> hayvanlar var.
Al bedava A P sana al.
<laughs>
Sat onu sat. Bu iyiliği de kimse yapmam.
Eh.
E bombayı alın la, bombayı alın la. Burak abi bombayı al.
Aldım.
Çekil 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 çekil. O ne lan?
Helal be. Yok. Mantıklı değil.
Ne gidiyor orospu evladı.
Oyun
Çok mu basit?
Rakip basit. Hile olmayınca böyle oluyor.
Ne? Ben geldim diye böyle oldu işte.
Lan. Atamadım.
Bir daha gelmezsin amına kodumun çocuğu.
Bekle arabayı yak.
Benim pise bak, benim pise bak.
on numara, on numara.
Yüzyılın pisi be.
Bu ne lan? Arabayı yaktım sözde.
O ne öyle? <laughs> Arabanın orada adam var.
Vay ipne.
Short, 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 short. Bir kişi shortta. Otomatiği almış olabilir, dikkat edin.
C T.
Oha.
İkisi de C T.
Görünüyordu aşağıda. Gördün.
Sağlı.
Bomba nerede lan?
Aldın. Geldi kutusuna çık.
Geldi. Yakın. Aşağıda ben.
Helal. Sen de onu yak.
Short. Helal, bombayı kur, bombayı kur.
Ölüyor musun?
Daha bu adam ne yapsın?
Burada sikiş var, sikiş.
Sikiş var.
altı yüz seksen sekiz.
B'ye gidelim B.
Birileri benimle aynı hasar yapmış. Kim o?
B'ye gidelim.
Ya ya.
Ben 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 ben. Koş.
Arkanda ben varım.
Flash atacağım.
Merdivene dönsün biri. Gel sen gel.
Kur bombayı, kur bombayı.
Hayır. Bana bırakın, bana bırakın. Ay şerefsiz.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Long girdik.
Ya. Mid geldi abi.
A W P var ya. Amına kodumun çocuğu her el A W P alıyor. Site'da.
Oo.
İnce işçilik. İnce işçilik.
İyi vurdu. Short'tan dönüyor biri. Tüh be.
Hadi aslanım. Hadi bir daha.
Kaç abi kaç, o vurdu sana kaç.
Çok iyi. Koş. Sayda sayda. Bomba kimde? Yukarıda. Aşağıda da var. Yakın. Aşağı yakın Abbas.
Long gelmedi mi?
O ne lan?
Long geldi.
Haydi be. Nasıl gitmedi o mermiler ya?
Haydi lelli.
Yukarı doğru gidiyor abi. Ama güzeldi.
Taş engelledi büyük ihtimalle.
Olsun olsun.
İyiydik iyi.
Vakti de.
Buradan oyun vermeyiz herhalde.
yirmi sekiz yemiş sadece ya yavşak. O da ilk vurdum muhtemelen.
İn in.
Verek bre.
Baba şu şunu bir alın.
Oo. Dürbünlülere bak maşallah.
Böyle bir salın.
Bir tane dürbünsüz silah var, o da Abbas Ustaoğlu'nda.
Ya öpe çok belli.
Nasıl ya?
Senin ananı sikeyim ya Bella.
Bir dakika. Geriden geliyor. City'ye bak. Bizim bir yere bakın. T'den geliyor. Atladı, sesini duydum.
Neden?
Bir dakika. Bomba bendeymiş ya lan.
Bunun arkasında. Aha gördün.
Ana avradını.
Gördün gördün. Gördün. Ya oğlum.
Nerede nerede?
Ne yaptın ya?
A site'da bir kişi var.
Site'da.
Bomba aşağıda en azından. Yine aşağıdan al abi.
Hayır.
Bana
Dur bu bir.
Yarın o adamı. Yarın o adamı.
arkalı önlü.
Bas bas. Yat yanıcı abi.
Üç kişi sıkıştırdınız adamı.
At amına koy.
Abbas Bey fena geçirdi.
Al. Kim istiyor A W P?
Ata. Ben ben. Yere atsam ben alırım.
Nereye gidiyor?
Short.
Ben eski A W P'ciyim. Oynamıyorum diye bakmayın.
Basıyorlar, basıyorlar, basıyorlar.
Orada ne yaşandı az önce?
Hacı abi. Hacı abi.
Abbas amına koydun ortalığı. Adam hiç vurmadı.
Aa bir şey atmayın. <laughs> Aha. Dur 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 dur.
O anlamı tut.
Bir daha var.
Bir, bir ses yapmayın.
Sağdan mı gösterecek?
Amına siktimin evladı.
Arka mı? Bak.
Çok iyi.
Ha kaçma.
Gir A sayda.
Yok.
Hadi be.
Ah be Burak abi ben.
Bu silahla.
Yapma be.
Ne kaçtın be. Yakın çıkacak kutu üstü.
Helal be.
Helal lan. Dört el bombası atmış bu roundda abi. Nereden tutmadın o kadar?
Kim?
Sen?
Yerden.
Bir girebiliriz B B.
Hızlı mı?
He.
Ha. Allah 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 Allah.
Bu nasıl sevmek?
Allah.
At flash'ı, at flash'ı.
<laughs> Geliyor. Gelmiyor.
Yandı yandı.
Yandı.
Ne yandı oğlum?
Hadi. Bombayı kurun.
Kur bombayı.
Mal. Kulağı da yok.
On numara.
Tünel geldi tünel. Tünel tünel.
Bir bomba tüneli perişan eder.
Hadi canı bir canı bir.
İçerideki ölü.
Tamam.
Hadi be.
Bunlar basitti ya. Bunları yedik bayağı. Yani adam.
Fuiste oldu hotti.
Hayda.
Yaktım herifi.
Adamlarla dalga geçmeyelim yalnız.
Doğru.
Buradan da dönmez herhalde ya.
Öyle deme abi.
Dönersin zaten.
Ben B'ye gidiyorum.
Allah'tan dalga geçmeyin dedim.
<laughs>
<laughs> Allah.
<laughs> Ya o ne ya?
La Vita Bella.
Bir tane dark var.
Long.
Bomba bende.
Açıyorum destek.
Neredesin? Lower'da mı?
Yok yok.
Her yerden girdiler. Short'a girdiler.
Long geçti.
B'ye dönüyorlar, B'ye dönüyorlar.
Come on be.
Short geldi iki.
Ananı sikeyim ya. Oyalıyor abi seni. Seni oyalıyor abi.
O ne lan?
İkisinin de canı az Burak abi. İkisinin de canı az. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ananı avradını.
Olur olur.
Kızıl kurt beni geçmiş.
Acık.
Şimdi başladı.
Hadi, hadi aslanlarım. Bak Dark bakan var.
Dark var.
Oha. Oo, oha.
Anası sikildi onun. Amına kodumun çocuğu.
Güzel tekst yazmışlar adamı.
Hayda. Bak böyle de.
Orospu çocuğu. Kaç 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 Abbas yakın.
Yapma be.
Ah be Abbas'ım.
Şimdi gelir mi bir triple?
on beş. B'ye vuruyorlar.
Şimdi biz gidelim birazcık kadın kuaförlüğü yapalım. Hepsi kapıdan bakıyordur.
Solda.
Aha duydun.
Yok abi. İçine mi doğdu, ne oldu? Bir de dürbünsüz.
Ref refleks olarak döndü herhalde ya.
Refleksif pronoun.
<laughs> Lan bırak abi.
Güzel kelime oyunları.
<laughs>
Ver.
Dark var.
Ark basıyor.
Kafa yedi. Hadi geri sen al.
Ya bu kendi içinden çıkıyor ya.
Anam yani yok lan. Abi alın, bir kişi kaldı ya. Yiyin onu ya.
Hadi.
Bas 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 Burak abi bas önünde. Sağında olabilir.
Adam B'ye gitti amına koyayım B. Adam B'ye gitti.
Siz daha niye sıkıyorsunuz?
Biz bilmeyiz.
Ben de adam var dedim, geri döndüm.
Gittiler boşta.
Adam B diyor.
Koş koş B'ye gitti B.
Ya hepimiz aynı yoldan mı gidek adam B'ye gitti diye.
He.
Yok, farklı yoldan gidiyor.
Aha.
Al bak ne oldu?
Ben dedim B'ye gitti diye.
Ya.
He dedim ben short'tan A diye.
<laughs>
Yok bu neymiş böyle? Al bak sen seversin.
Keleşle M dört takas olur.
Kim aldı lan? A K M atın.
Güzel A K ha.
Of lan eskimiş bu.
Ses yok baba hiçbir yerde.
Lower öldü.
Bir daha lower var.
Can hiç yok. Lower'ın canı hiç yok.
Nerede?
Abi biri kafama bomba attı benim. Kim attı ya? B'ye girdiler. Ya yine adam yaralayıp bırakıyorum ya. Of.
Biri sağda, dikkat edin.
Nerede o? Kaç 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 kaç.
Lan.
Bak ne yap? Oo.
Oo, adamın silahı havadan.
Çöz çöz çöz.
Tamam.
Ben dolan ortalıkta biraz.
O kolundan yaralanmışım.
Oyun bitti amına koyayım.
Ağlar elinize sağlık.
Eyvallah.
Ben çıkar.
Nereye gidiyorsun ya?